Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda on birinci sınıf psikoloji dersi birinci dönem birinci yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Videonun açıklama kısmına e, şimdi birlikte çalışacağımız yazılının P D F halini bırakıyorum. Ayrıca on birinci sınıfın diğer dersleriyle ilgili yazılı hazırlık video linklerini de bırakıyorum. E, on birinci sınıf e, yazılı hazırlığınızı bizimle tamamlayabilirsiniz. Evet, şimdi örnek yazılımıza başlayalım. İlk bölümümüzün boşluk doldurmalardan oluştuğunu görüyoruz. Bir bakalım. İlkel dürtüler içerir, haz ilkesine göre hareket eder. Evet arkadaşlar, id ilkel dürtüleri içerir, haz ilkesine göre hareket eder. Toplumun ahlak anlayışı gibi etkenlerle sonradan şekillenir ve eleştirel yargılayıcı ses olur. Süperego toplumun ahlak anlayışı gibi etkenlerle sonradan şekillenir ve eleştirel yargılayıcı ses olmaktadır. Üzerinde deney yapılan organizmaya biz denek, gözlenebilen ve farklı değerler alabilen özelliklere de değişken diyoruz. Deneyde etkisi araştırılan değişken, yani deneyin nedenine bağımsız değişken deriz. İnsan davranışlarını anlamak için deneysel yöntem ve tekniklerle araştırmaların yapıldığı alandır. Psikolojinin temel bilim alt dalıdır. Deneysel psikoloji arkadaşlar. İnsan davranışlarını anlamak için deneysel yöntem ve teknikleriyle araştırma yapmaktadır. Ruhsal rahatsızlıklar ve davranış bozuklukları üzerinde çalışmaların yapıldığı alandır. Psikolojinin uygulamalı alt dallarındandır arkadaşlar. Klinik psikoloji, ruhsal rahatsızlıklar ve davranış bozuklukları üzerinde çalışma yapmaktadır. Bilgilerin belleğe yerleştirebilmesi için zihinde sayı, sembol, formül ve şemaların oluşturulmasına biz kodlama deriz. Kişisel yaşantıların depolandığı, otobiyografik bilgilerin bulunduğu belleğe ne deriz? Bu belleğe biz anısal, epizodik bellek denir. Anıdan aklınıza gelebilir ama epizodiği bilmeniz için e, tekrarlayalım. Kişisel yaşantıların depolandığı, otobiyografik yani kişinin kendi hayatına ilişkin olan anıların bulunduğu belleğe biz epizodik yani anısal bellek diyoruz. Bilginin anlamlı hale gelmesini sağlayan bellek nedir? Arkadaşlar bu bellek anlamsal bellektir. Bilgiyi anlamlı hale getiren bellek anlamsal bellektir ve okul başarısı için de önemlidir. Bir işlemin nasıl yapıldığı ile ilgili bilgilerin bulunduğu bellektir. Bu işlemsel, prosedürel bellektir. Tekrar ederek, yaparak kazanılır. Bisiklete binmek, on parmak klavye kullanmak, dans etmek gibi eylemler işlemsel yani prosedürel belleğe e, dahil olmaktadır. Yeni gelen bilgilerin eskilerle ilişkilendirilerek saklandığı yere biz uzun süreli bellek diyoruz.
Duyusal kayıtta var olan bilgileri kısa süreliğine tutan, anlamlandıran, düzenleyen, zenginleştiren ya da duyusal bilgilerin üzerine eklemeler yapan, yani aktif olan belleğe biz kısa süreli bellek diyoruz. Şimdi siz e, diyelim ki dersten örnek verelim. Şimdi sosyoloji, psikoloji neyse dersleriniz var. Bu derslere yazılı için çalışıyorsunuz. E, siz bunları, bu bilgileri ilk gördüğünüzde bu bilgileri e, tutuyor beyniniz, kısa sürelerini tutuyor, anlamlandırıyor, düzenliyor. E, buna biz kısa süreli bellek diyoruz. Bir aradan belli bir süre sonra geçiyor. Siz ikinci yazılı için bir daha çalışıyorsunuz ve geçmiş bilgilerine de çalışıyorsunuz. Şimdi yeni gelen bilgilerle eskiler ilişkilendiriliyor. İşte bu sefer uzun süreli belleğe bu bilgileri atmış oluyorsunuz. Evet, belleğin başlangıç aşamasını oluşturur. Duyu organlarına çevreden gelen bilgileri alan ve çok kısa bir süre saklayan belleğe ise biz duyumsal bellek deriz. Öğrenilen bilgilerin saklanması ve gerektiğinde geri çağrılması yetisine ise direkt bellek deriz. Evet, aşağıda uzmanlık alanını belirten kişiler psikolojinin hangi uygulama alanında çalışmaktadır? Evet, psikolojinin verilerini kullanarak sürücülerin trafikteki davranışlarını anlamaya çalışırım. Kimdir bu? Trafik psikolojisiyle ilgilenmeye, ilgilenen birisidir. Trafikte güvenliğin sağlanması konusunda çalışmalar yaparak bireyleri bilgilendiririm. Amacım trafik kazalarını ve bu kazalar sonucu ortaya çıkan yaralanmaları ve ölümleri azaltmaktır demiş. Bakalım, Budizm, Hinduizm, Hristiyanlık, Müslümanlık gibi çeşitli dini inançlar hakkında yargıda bulunmadan bu dini inançların insan psikolojisine etkilerini araştırırım. Dini tutumun dindarlık yaşantısının davranışa ve kişiliğe etkilerini incelerim. Buna biz din psikolojisi deriz. Ruh sağlığını desteklemek ve uyum problemlerini gidermek amacıyla çalışmalar yaparım. Gerektiğinde tedavi için eğitimini aldığım terapi yöntemlerini uygularım. Arkadaşlar klinik psikolojidir. Uygulamalı alt dalıdır psikolojinin ki biz bunu az önce boşluk doldurmalarda da değinmiştik tanımına. Motivasyon, stresle mücadele, hedef koyma, öfke kontrolü, özgüven, sakatlıkla mücadele gibi konularda bilimsel verilere dayanarak sporcuların ve çalıştırıcıların performansını artırmaya çalışırım. Spor psikolojisi. Yetenek ve ilgi açısından işe uygun personelin seçimi, çalışma koşullarının düzenlenmesi, çalışanların motivasyonu gibi konularda işletmelerde görev yaparım. Amacım işletmelerdeki verimliliği artırmaktır. Endüstri, örgüt psikolojisi der arkadaşlar. Hastaların tedavi öncesinde ve sonrasında karşılaştığı sorunlarla ilgilenirim. Sadece bireylerin değil tüm toplumun sağlığının iyileştirilmesi üzerine çalışmalar yaparım. Sağlık psikolojisi doğru cevabımdı. Evet. Aşağıda bazı bilimlerin psikolojiyle olan etkileşimi verilmiştir. Bu bilimlerin isimlerini yazınız. Toplumların geçirmiş olduğu biyolojik ve kültürel değişimler insan psikolojisini etkilemektedir. Arkadaşlar antropoloji oluyor. Biliyorsunuz antropoloji insan bilimi olarak bilinmektedir. Antropoloji ile psikolojinin ilişkisini bu şekilde verebiliriz. İnsanın dünyadaki yerini ve önemini anlamak için insanın iç dünyasını da bilmek gerekir. Bunun için psikolojiye ihtiyaç duyar diyen kişi felsefeden bahsetmektedir.
Beynin, sinir sisteminin, iç salgı bezlerinin, duyu organlarının yapısını ve işleyişini bilmeden insan davranışlarını açıklamak olanaksızdır. Fizyoloji ve psikolojinin ilişkisinden bahsediyoruz. Biyolojinin hayvanları çeşitli yönlerden inceleyen bir dalıdır. Psikoloji de hayvan davranışlarını incelediği için bu bilimle ilişki içindedir. Arkadaşlar zooloji ve psikolojinin ilişkisinden bahsediyoruz burada da. Yaşayan canlıları incelemektedir. Psikoloji de insan ve hayvan davranışlarını konu edindiği için bu bilimle işbirliği yapar. Arkadaşlar bu da biyoloji ve psikolojinin ilişkisini vermektedir bize. Evet, yazılı hazırlığımızı aynen burada tamamladık. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.